Ümit abi, Tedesco hakkında üçlü oynattığı yönde bilgiler var. Sence üçlü savunma ile yoksa dörtlü mü oynarız? Bu Türkiye'de çok klişe oldu. Arkadaşlar üçlü, dörtlü bırakın bu işleri. Bunlar bir defa sistem değil. Bunlar formasyon. Sistem bir takımın oyun anlayışı. Pasla mı başlar, ne bileyim işte uzun toplar onun oyun anlayışında etkili midir? Presli mi oynar? İkinci bölgede mi bekler? Kontratak takımı mıdır? Yani bugün dörtlü dediğinizde bir bek kaymaya gittiğinde, diğer stoper onun arkasına kademeye gittiğinde ön libero o araya girerse otomatikman beşli oluyorsunuz. Ya da iki stoperin geçmişte Jesus döneminde yaptığı gibi açıldığında bir ön libero araya girerse otomatikman oyunu üçlü kuruyorsunuz. Bunlara takılmayın. Hangisini oynayacaksanız oynayın, ona uygun oyuncunuz olması lazım. Ona uygun oyuncunuz olmazsa üçlü de oynasan, 13'lü de oynasan hikaye. Ama ben biraz da kulübün yapısını az çok bildiğim için sanki bu konuda Tedesco'nun da dörtlü oynamayı tercih edeceğini, kulübün, camianın dinamiklerinin de bu konuda hassas olduğunu, ona önceden söylenme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.